Güneş'in hareketleri. Güneş kendi etrafında döner mi? Güneş uzay içinde hareket ediyor mu? Daha önceki bir yazımızda sağ duyularımızın dünya ve uzay konusunda bizi köklü bir şekilde yanılttığını anlatmıştık. Bu yanılgılardan birisinin Dünya'nın Güneş etrafındaki hareket olduğunu da söylemiştik. Her ne kadar Güneş bizim etrafımızda dönüyor gibi gözükse de dikkatli bir inceleme ile Dünya'nın Güneş etrafında döndüğü rahatlıkla görülebilecektir. Eğer ki Venüs'ün, Ay'ın ve Jüpiter'in fazlarını eş zamanlı olarak gözlerseniz ve Mars'ın gökyüzündeki hareketini özellikle de tersine giden retrograd hareketini takip edecek olursanız ya tüm bu gezegenlerin Güneş etrafında döndüğü temiz bir modele ulaşırsınız ya da Mars ve Güneş'in Dünya etrafında döndüğü ama Mars'ın ara ara ters yöne gitmeyi seçtiği bir yandan da Venüs'ün Güneş etrafında dönmeyi sürdürdüğü bir modeli kabul etmeniz gerekir. Bu, Parsi moni ilkesi perspektifinde makul değildir ve dahası uydularımız ve teleskoplarımız sayesinde dünyanın güneş etrafında döndüğünü biliyoruz. Peki dünya güneş etrafında dönüyor. Bunu biliyoruz ama güneş kendi etrafında dönüyor mu? Ve güneş başka bir cismin etrafında dönüyor mu? Güneşin hareketleri. Güneşin kendi etrafındaki dönüşü. Her iki sorunun da cevabı evet. Evet tıpkı gezegenler gibi sistemimizin merkezindeki yıldız olan Güneş de kendi etrafında döner. Güneş kendi etrafındaki bir tam dönüşünü yaklaşık olarak 27 dünya gününde tamamlar. Ancak Güneş Dünya gibi katı olmadığı için ve farklı katmanlardan oluştuğu için her katman eşit hızda dönmez. Dolayısıyla Ekvator'da 25 günde, kutuplara daha yakın yerlerde ise 35 günde döner. Bunu ana görselde görebilirsiniz. Güneşin Samanyolu Galaksisi Etrafındaki Dönüşü Güneşin tek hareketi kendi etrafında değildir. Evet, gezegenlerin hepsi güneş etrafında döner ancak güneşte samanyolu galaksisinin merkezinde bulunan kara delik etrafında döner. Ancak artık o kadar büyük bir skaladan söz ediyoruz ki sürelerde inanılmaz boyutlara ulaşıyor. Güneşin Samanyolu galaksisi etrafındaki bir tam turu yaklaşık 200 ila 250 milyon yıl sürer. Yani Güneşimiz Samanyolu galaksisinin merkezine göre tam da şu anda bulunduğu konumda en son bulunduğunda daha dinozorlar bile evrimleşmemişti. Dünya üzerindeki bir birey olarak uzaydaki tam hızınızı öğrenmek için bu yazımızı okuyabilirsiniz. Güneşin yörüngesi boyunca yalpalama presesyon hareketi. Güneşin tek hareketi kendi etrafındaki ve samanyolu galaksisi etrafındaki dönüşü değildir. Bir de sıklıkla göz ardı edilen yalpalama yani presesyon hareketi vardır. Bu sadece güneş için değil, bir şeylerin yörüngesinde bulunan bütün gök cisimleri için geçerlidir. Örneğin dünya. Güneş etrafında dönerken güneş çakılı konumdaymış. Dünyada kusursuz bir çizgi üzerinde ilerliyormuş gibi düşünürüz. Ama bu bir basitleştirmedir. Aslında güneş dünyayı çeker. Dünyada güneşi çeker. Newton'un üçüncü yasasını hatırlayın, etki ve tepki. Ancak bu kuvvet gök cisminin büyüklüğüne ve ataletine yani hız değiştirmeye olan direncine bağlı olarak hareket yaratabilir. Şöyle düşünün, dünya sizi yere çekiyor, siz de dünyayı birebir aynı kuvvetle kendinize çekiyorsunuz. Ama zıpladığımızda size doğru gelen şey dünya olmuyor, siz dünyaya doğru hareket ediyorsunuz. Çünkü o birebir aynı büyüklükteki kuvvet, dünya gibi devasa bir kütleyi harekete geçirmek için yok denecek kadar az. Ancak sizin gibi ufacık bir cismi harekete geçirmek için fazlasıyla yeterli. Öyle ki dünyanın kütle çekiminden kaçmak isteseydiniz, saatte 40 bin kilometre metre hızın üzerinde bir hıza ulaşacak şekilde zıplamanız gerekirdi. İşte devasa roketlerin yaptığı şey de bu. Ama kaslarınızın bu düzeyde bir kuvvet yaratması imkansız. Dolayısıyla zıplayarak asla dünyadan kaçamazsınız. İşte Güneş ile Dünya'nın bu karşılıklı çekimi dolayısıyla Dünya, yörüngesi içerisinde adeta bir sarhoşun bir çizgi üzerinde yürüme çabası gibi yalpalamalara neden olmaktadır. Bunlar, uzayın devasalığı içerisinde önemsiz kalan yalpalamalar. Ama varlar ve ölçülebiliyorlar. Dediğimiz gibi aynı şey, Güneş ve diğer gök cisimleri için geçerlidir. Dünyanın güneşi çekimi belki çok önemsizdir ancak Jüpiter veya Satürn gibi devasa gezegenlerin güneş üzerindeki çekim kuvveti aslında güneş üzerinde ölçülebilir bir harekete neden olmaktadır. Güneş, Samanyolu galaksisi etrafında dönerken etrafındaki gezegenlerin çekim kuvveti dolayısıyla tıpkı dünya gibi yalpalamaktadır. Dümdüz bir rota izlememektedir. Bu da Samanyolu galaksisi hatta güneş sistemi ölçeğinde ufak yalpalamalara karşılık gelmektedir. Dolayısıyla genellikle göz ardı edilir. Ama şunu duymak sizi şaşırtabilir. Jüpiter aslında çakılı bir güneşin tam da çekirdeğinin merkezi etrafında dönmez. Jüpiter öylesine büyük ki güneşin üzerinde yarattığı etki dolayısıyla Jüpiter ve Güneş güneşin çapının dışında kalan bir nokta etrafında dönmektedirler. Çoğu gezegen için bu nokta kendi çapı içerisinde kaldığı için aşırı küçük kalmaktadır. Ama ama Güneş ve Jüpiter'in dansında bunun sıra dışı boyutlara ulaştığını görmekteyiz. Bu ortak dönme noktalarına bari merkez diyoruz. Sağ duyularınıza aldanmayın. Sonuç olarak gök cisimlerinin hareketi ilk etapta bize görünenden çok farklı nitelikte olabilir. Güneş, dünya etrafında dönüyormuş gibi gözükse de aslında dünya güneş etrafında dönmektedir. Daha doğrusu her ikisi de birbiri etrafında dönmektedir. Ancak dünya güneşe göre çok küçük olduğu için dünya güneş etrafında dönüyormuş gibi gözükmektedir. Daha doğrusu bu iki cisim ikisinin arasında kalan bir bari merkez etrafında dönmektedir. Ancak dünya çok ufak, güneş ise aşırı büyük olduğu için bu bari merkez güneşin geometrik merkezine daha doğrusu kütle çekim merkezine çok yakın bir noktada yer alır ve bu nedenle Dünya Güneş etrafında dönüyormuş gibi gözükür. Benzer şekilde, her ne kadar Dünya Güneş etrafında dönüyor olsa da Güneş de çakılı değildir. Öncelikle Samanyolu Galaksisi içerisinde bir yörüngede dönmektedir. İkincisi, bu yörünge boyunca rotası sabit değildir ve durmaksızın yalpalar çünkü etraftaki yıldızlar ve etrafında dönen gezegenler onu durmaksızın farklı yönlere doğru çekerler. Bunların hepsini tespit etmek, sağ duyularımızın ilk anda bize söylediklerinin ötesine geçip, sağ duyularımızla inşa ettiğimiz modelleri yanlışlayabilecek düzeyde veri toplamakla mümkün olmaktadır. Eğer ki ilk aklımıza gelen teori veya modellerle tatmin olacak olursak ve daha fazla, daha isabetli veri toplamaya çalışmazsak, evrene yönelik son derece çarpık ve gerçekçilikten uzak bir algıya sahip olmamız da kaçınılmaz olacaktır. Örneğin bu yazı boyunca kütle çekiminden, iki cismin arasındaki çekim kuvveti olarak bahsetmiş olsak da kütle çekim dediğimiz olgu bir çekimden ziyade uzay zaman dokusunun bükülmesinden kaynaklı bir geometri değişiminden ibarettir. Ancak kimi zaman basit anlatımlar yapılabilmek için daha basit teorileri ve modelleri kullanmak işlevseldir. Biz de burada bunu yaptık. İşte tam da bu nedenle bilimsel sorgulama ve araştırma büyük öneme sahiptir. Kabullendiğimiz her türlü modeli daha fazla veri toplayarak testlere tabi tutar ve bir yandan bunlar arasında hatalı olanlara elememizi sağlarken diğer yandan daha kapsayıcı ve isabetli modeller, teoriler geliştirmemizi mümkün kılar. Bilim işte tam da bu nedenle önemlidir.